Şimdi zaten biz normalde bir yoğunluk yaşıyoruz. Tabii bayramlarda ekstra bir yoğunluk oluyor. Bunu da tabii biz dolu dolu yaşadık yani. Yani normal yaptığımız işin zaten 4-5 katı işini yaptık. İyiydi yani bayram. Sadece bizim için değil yani bütün Eskişehir esnafı için de öyle. Çünkü biliyorsunuz Eskişehir zaten bir turizm kenti oldu. Gelen bütün hem şehir dışı yani yurt dışından bile gelenler oldu. Bu yönden memnunuz yani. Yani mesela kişi Eskişehir'in dışından geçecek. Yani ben bir şu böyle bir deneyeyim. Yani nasıl bir şeymiş falan diye gelip de bunu yiyip ya keşke daha önce de gelip yeseydim diyen bir sürü insan var yani. Tabii biraz güçlük çektik yani. Şimdi çünkü biz normalde zaten bayramlarda yoğun bir işimiz oluyor. Yani bu bayram ekstradan böyle bir yoğunluk oldu. Sadece bizim için değil yani Eskişehir'de bütün esnafın yüzü güldü. Tabii bizim için olumlu bir şey. Hem kendi açımızdan hem de şehrimiz açısından. Demek ki yani Eskişehir'e bir sürü insan gezmeye ve özellikle çiğ böreği yemeye gelenler olduğu için mutlu olduk. Tabii müşterimizi mümkün olduğu kadar hepsini memnun etmeye çalıştık ki olmuşlardır mutlaka. Bizim için de iyi bir bayramdı diyebiliriz yani. Ben şöyle rakam olarak ben size bir şey söylemeyeyim de yani normal yaptığımız için 4-5 katı iş oldu diyelim yani. Baya baya güzeldi. Yani 1000 kişi ayırıyorsan 3000 kişi ayırdın, 4000 kişiye ağırladık yani. Eskişehir'in bu çi börek lezzetini turistlere tanıttığımız ve tattırdığımız için gayet mutlu ve onurluyuz. <laughs>
Yani hizmet güzeldi. Bayağı yoğunluk yaşandı. Bayağı bekleyenler oldu. Sıralar oluştu. Bayağı yoğunluk yaşandı. Çok beğendiler. Daha önce ben niye gelmedim diye diyenler oldu. Güzel tepkiler aldık yani. Sırf çi börek için gelenler de oluyor. Eskişehir'e gelip yemeden dönmeyeyim diyenler de oluyor. El açması olduğu için yetiştirme biraz zor oldu. Yani o yüzden de kuyruk yaşandı diye.